28. Kanto. Doğan günü gözlerden gizleyen, yemyeşil ağaçlı kutsal ormanın içini, çevresini görmek isteğiyle doluydu içim. Daha fazla bekleyemezdim. Yoldan ayrıldım. Dört bir yandan mis gibi kokuların yükseldiği toprakta ağır adımlarla yürümeye başladım. Hiç değişmeyen bir esinti alnımı okşuyordu. Hafif bir meltem gibi yüzüme vuruyordu. Uysal dallar titreşiyor, kutsal dağın ilk gölgesinin düştüğü yöne bel veriyordu hep birlikte. Ama yine de tepelerinde küçük kuşların hünerlerini göstermelerini engelleyecek denli eğilmiyorlardı. Yaprakların arasında sevinç içinde öten kuşlar, ezgilerine eşlik eden sabahın ilk saatlerini karşılıyordu. Aeolus, Çissi sahillerinde rüzgarı salıverdiğinde de böyle bir ses gelir çamlığın içinden. Ağır olsa da adımlarım, yaşlı ormanın içinde hayli yol almıştım. Ormana girdiğim yer görünmez olmuştu. Karşıma çıkan bir ırmak yolumu kesiyordu. Kıyısında biten otları küçük dalgalar sola eğiyordu. Güneşin de ayın da ışınlarını engelleyen sonsuz gölgenin altında kopkoyu, esmer aksa da hiçbir şey gizlemeyen bu ırmağın yanında yeryüzünün en temiz suları oldukça bulanık kalırdı. Ayaklarım durmuştu. Gözlerimle ırmağın karşı yakasına atladım. Dallarda yeni açmış çiçekleri taradım. Ve orada insanı aklını başından alırcasına şaşırtan bir nesnenin belirmesi gibi tek başına bir kadın göründü gözlerime. Türkü söyleyerek yolunu baştan başa süsleyen çiçekleri derleye derleye yürüyordu. Dedim ki ona, ey güzel kadın, her zaman kalbe tanıklık eden dış görünüşe inanmak gerekirse, sevda ışınlarıyla ısınmaktasın. Söylediğin türküyü dinleyeyim diye biraz ırmağa yaklaşmaz mısın? Prosperina'yı anımsattın bana. Anasının onu, onun da ilk yazı yitirdiği yerde ve zamanda. Rakseden bir kadın nasıl dönerse, bitişik ayakları yerde sürüklenir gibi adımları birbirini izlerse, kızıl çiçeklerin, sarı çiçeklerin üstünden o da bana yöneldi. Utangaç gözlerini indiren bir bakire gibi. İsteğimi yerine getirdi. Öyle yaklaştı ki artık ezgiyle birlikte sözler de anlaşılıyordu iyice. Güzel ırmağın sularıyla nemli otların yanına gelince gözlerini kaldırıp beni ödüllendirdi. Venüs oğlunun eliyle yaralandığında sanmam ki kirpiklerinin altında bunca parlak bir ışık yanmış olsun.
Karşı kıyıdaydı, ayakta gülümsüyordu. Bu yüksek toprakta ekilmeden çıkan çiçekler ellerinde çelenge dönüşüyordu. 3 adımlık bir ırmaktı bizi ayıran. Ama Leandros bile Kserkses'in de geçtiği Sastos'la Abidos arasında akan, böbürlenenleri bugün de durduran Hellespont'u geçit vermiyor diye lanetlememişti benim bu ırmağa öfkelendiğim gibi. Buraya yeni geldiniz, dedi. İnsan türüne beşik seçilen bu yörede gülümsediğimi görünce belki de bir kuşku doğmuştur içinizde. Ama Delestasti mezmurunun saçtığı ışık dağıtacak aklınızı kaplayan sisi. Ve sen, bana soru soran önde giden kişi, öğrenmek istediğin ne varsa sor. Her soruna yanıt vermek amacıyla geldim buraya. Suyun şırıltısı, ormanın fısıltısı dedim. Az önce öğrendiklerimle çelişen bir duygu uyandırdı bende. Dedi ki, seni hayrete düşüren olayın sırrını söyleyeceğim. Aklını çelen sisi gidereceğim. O yüce güç ki ancak kendini beğenir. İnsanı hem iyi hem de iyiliğe yatkın yarattı ve burayı erince giden ilk adım kıldı. Ne var ki insan burada çok az kaldı. Saf gülüşleri, tatlı oyunları, gözyaşı, acı yaptı. Neden kendi hatasıydı. Aşağılarda sulardan, topraktan yayılan çıkabildikleri kadar yükseklere ulaşan buharlar, oluşumlar insana zarar vermesin diye bu dağ göklere doğru yükseldi. Kapısının ardında dumana yer vermedi. Çevrim hiçbir yerde kesilmedikçe, hava artık ilk devinimin etkisiyle yol alıp döndüğüne göre tümüyle özgür olur bu yükseltide. Sık ağaçlı ormanla kesişince ormanın titreşmesine yol açar. Havanın sardığı her bitki özelliklerini ona aşılar. Geri dönen hava bunları çevreye yayar. Öteki toprak da yapısına, iklimine göre çeşitli meyveler, çeşitli bitkiler verir. Bunları bilince sizin orada kimi bitkilerin ekilmeden de boy vermelerine şaşmamak gerekir. Şunu da bil ki üstüne bastığın kutsal topraklar başka yerlerde görülmeyen tohumdan, meyveden yana çok zengindir. Gördüğün su, suları çoğaltıp eksilen ırmaklar gibi soğukta dönüşen buharla beslenen bir kaynaktan çıkmıyor. Hiç azalmayan, hep aynı akan, iki yöne boşalttığı suyu yalnızca Tanrı'nın isteğiyle yenileyen bir pınardan çıkıyor. Burada akarken günah izlerini siler belleklerden.
Öbür taraftaysa yapılan iyilikleri akla ekler. Burada adı Lete'dir. Öbür tarafta Einoe olur adı. Önce burada, sonra orada tadana etkisini gösterir. Tadı her tadın üstündedir. Susuzluğun azalmış da olsa başka bir şey sormanı beklemeden bir şey daha açıklayacağım sana. Sanmam ki verdiğim sözün ötesine geçmenin bir sakıncası olsun senin için. Altın çağın mutlu günlerine övgüler düzen ozanlar, belki de Parnassus'ta düşlemişlerdi burayı. İnsanın kökeni burada arıydı. Sürekli ilk yazdır burası. Sürekli meyvedir. Bu su dillerden düşmeyen Kevser'dir. Bunun üzerine arkaya ozanlara döndüm ve onların bu sözlere gülümsediklerini gördüm. Yüzümü güzel kadından yana döndürdüm. 29. Kanto. Sevdalı bir kadın gibi bitirdi türküsünü. Şunlar oldu son sözleri. Ne mutlu günahları bağışlanmış olanlara. Ve balta girmemiş ormanlarda kimisi güneşe koşan, kimisi güneşten kaçan kır perileri gibi ırmak boyunca yukarıya doğru gitti. Ben de peşinden gittim. Tıpkı onun gibi ağır adımlarla. İkimiz birlikte 100 adım gitmemiştik ki, iki kıyıda birden kıvrılıverdi. Doğu yönünde buldum kendimi. Yolumuz yine uzun sürmedi. Kadın bir ara benden yana döndü. "Kardeş bak ve dinle," dedi. Tam o sırada bir ışık belirdi. Koca ormanı yarıp geçti. Şimşek olmalı dedim kendi kendime. Ne var ki şimşek çakar çakmaz sona ererdi. Oysa bu ışık gitmiyor, daha da ışıyordu. Bu da ne dedim kendi kendime. Tatlı bir ezgi duyuluyordu aydınlık havada. Haklı bir öfke kapladı içimi. Havva'nın davranışını kınadım. Çünkü yerin de göğün de boyun eğdikleri bir yerde yeni yaratılmış yapayalnız bir dişi bir tüle bürünmek istememişti. Eğer tüle bürünseydi bu anlatılmaz güzellikleri çok daha önce, daha uzun süre tanımış olacaktım. Sonsuz mutluluğun bu ilk belirtileri arasında giderken, daha büyük mutluluklar özlerken, önümüzdeki hava yeşil dalların arasında tutuşmuş bir ateşe benziyordu. Kulaklara sanki tatlı ezgiler geliyordu. Ey kutsal bakireler! Soğuktan titredimse uğrunuzda, aç, susuz, uykusuz kaldımsa, karşılığını istemenin sırası geldi şimdi.
Helikon sularını benim için akıtsın. Korosuyla birlikte Urania güçlü dizeler yazmama arka çıksın. Az ötede altından 7 ağaç belirmişti. Aramızdaki uzaklık yüzünden görünüşleri değişmişti. Ama duyuları yanlışa sürükleyen toplu algılamanın uzaklığın etkisinden kurtulacağı denli yaklaşınca onlara, aklı besleyen erdem bunların Şam'dan olduğunu öğretti bana. Sesler de Hosanna ilahisi okuyordu. Ayın 15'inde gece yarısı bulutsuz bir gökte ışıyan aydan bile parlaktı yukarıda ışıyan bu güzel avize. Hayranlık kaplamıştı içimi. İyi yürekli Vergilius'a çevirdim gözlerimi. O da şaşkın bakışlarla bana baktı. Sonra bir yeni gelinden bile daha ağır adımlarla bize doğru gelmekte olan gizemli nesnelere yönelttim gözlerimi. Kadın azarladı beni. Parlak ışıkları görmeye can atıyorsun da arkalarından gelene niçin bakmıyorsun, dedi. Bunun üzerine bir rehberin peşinden gider gibi giden beyaz giysili insanlar gördüm ışıkların gerisinde. Böyle bir beyazlık görülmemiştir yeryüzünde. Solumda sular ışıyordu. Bakacak olursam sol yanımı yansıtıyordu tıpkı bir ayna gibi. Gelenlerle aramızda yalnızca ırmağın kaldığı bir noktaya vardığımda durdum. Daha iyi görmek amacıyla ve gerilerde rengarenk bir hava bırakarak ilerleyen, fırça izlerini andıran alevleri gördüm. Üstlerindeki havada güneşin kendisine yay, deli yanında kemer yaptığı renklerden oluşan 7 şerit seçiliyordu. Bu bayraklar geriye doğru görüş alanımın dışına uzanıyordu. Dış şerit sanırım 10 adım açıktaydı. Anlattığım bu güzel göğün altında 24 yaşlı kişi ikişer ikişer yürüyordu. Başlarında zambaklardan taçlar vardı. Hepsi bir ağızdan şu şarkıyı söylüyorlardı. Adem'in kızları içinde en kutlu sensin, sonsuza dek sürsün güzelliklerin. Bu seçkinler alayı karşı kıyıdaki taze otlarla çiçekleri artık çiğnemez olduğunda, ışıkların birbirini izlemesi gibi gökyüzünde 4 hayvan geldi yanlarına. Hepsinin başında yeşil yapraklardan taçlar vardı. Hepsi de altı kanatlıydı. Kanatların üstünde gözler yer almaktaydı. Böyle olurdu onun da gözleri, Argos yaşasaydı. Nasıl olduklarını anlatmak için daha fazla dize harcayamıyorum. Ey okur, çünkü şu ara başka bir soru var aklımda. Daha fazla bilgi istersen onların rüzgar, ateş ve bulutlarla soğuk yörelerden nasıl geldiklerini anlatan Hezekiel'i oku. Onun yazdığı gibiydiler burada da. Ama kanatları konusunda Yuhanna ondan ayrılmakta, benim gördüğümü paylaşmakta.
Dördünün arasındaki boşluğu boynundan bağlı bir grifonun çektiği iki tekerlekli bir zafer arabası dolduruyordu. Hayvan kanatlarını havaya, orta şeritle üçerli şeritlerin arasından kaldırıyordu. Havayı yararken hiçbir şeridi kırmıyordu. Yukarı kalkan kanatlar görünmüyordu. Kuş organları altın rengindeydi. Öbür organlar beyaza bulanmış lal renkliydi. Roma ne Afrikanus'u ne Augustus'u böyle güzel bir arabayla onurlandırmıştı. Bunun yanında güneşin arabası bile sönük kalırdı. O araba ki yerin inançlı duası üzerine yolundan çıkıp yanmıştı, Jüpiter gizlice doğru bir karar aldığında. Üç kadın vardı sağ tekerin yanında. Raks ederek yürüyorlardı. Birisi öyle kırmızıydı ki ateşe atılsa zor seçilirdi. Ötekinin eti kemiği zümrüttendi sanki. Üçüncüsü bembeyazdı, taze kar gibi. Kimi kez hepsini sanki beyaz yönetiyordu. Kimi kez de kırmızı. Kırmızının şarkısına göre adımları ağır ya da hızlı oluyordu. Sol tekerlekte lal giysiler içinde dört kadın dans ediyordu. İçlerinden üç gözlü olan onları yönetiyordu. Bu anlattıklarımın gerisinde değişik giysili iki yaşlı geliyordu. Onların da görünüşü ağırbaşlı, saygındı. Doğanın en sevdiği yaratıkları için yarattığı Yüce Hipokrates'in bir yakınına benziyordu içlerinden biri. Değişik duruşlu öteki ise parlak ve keskin kılıcıyla ırmağın karşı yakasından bile korkutmuştu beni. Sonra sıradan görünüşlü dört kişi daha gördüm. Peşlerinden yüzü diri ama uykulu bir yaşlı gelmekteydi. Bu yedi kişi de ilk topluluktakiler gibi giyinmişlerdi. Ama başlarının çevresinde zambaktan taçlar eksikti. Güllerle, kırmızı çiçeklerle süslenmişlerdi. Uzaktan onları gören tümünün de kaşlarının altına dek yandığına ant içebilirdi. Araba tam karşıma gelince bir gürültü koptu ve bu saygın kişiler yürümelerinin engellendiği izlenimini edindiler. Ellerinde ilk bayrakları artık yürümediler. 30. Kanto. Ne doğmayı ne de batmayı bilen, yüzüne günahtan başka sis perdesi inmeyen aşağıdakinin dümenciye limanı göstermesi gibi, burada herkese görev bilinci veren ilk göğün Seprentiyon'u kıpırdamadan durunca, onunla Grifon arasında yürümekte olan doğrucu kişiler erince erercesine zafer arabasına doğru döndüler. İçlerinden gökten gönderildiği belli biri üç kez, "Gel sevgilim Lübnan'dan" diye bağırdı. Aynı şeyi yaptı ötekiler de. Son çağrıya uyup da birden mezarlarından çıkıp yeniden kavuştukları sesleriyle Alleluia söyleyecek mutlular gibi kutsal arabadan böyle soylu kişilerin çağrısı üzerine sesine sonsuz yaşamın yüz elçisi, habercisi fırladı. Hep bir ağızdan "Gelen kutlu olsun" diyorlardı. Havaya, çevreye çiçekler atıyorlardı. Avuç avuç zambak verin. Güneş doğarken doğu bölgesinin pespembe olduğunu, geri kalan kesimin tatlı bir dinginliğe büründüğünü gördüm. Yüzü pusluydu doğan güneşin. Buharlar güneşi perdeliyordu. Gözlerin uzun süre dayanmasını sağlıyordu. İşte bunun gibi meleklerin ellerinden yükselen ve yeniden arabanın içine, çevresine inen bir çiçek bulutu içinde, başında zeytin dalları, yüzünde beyaz tülü bir kadın göründü gözlerime. Yeşil bir kaftan giymiş, alev rengine bürünmüştü. Kaç zamandır onun varlığından yoksun ruhum, titreye titreye ve şaşkınlıklar içinde, gözler daha onu algılamadan önce, ondan ulaşan gizemli bir etkiyle eski sevdasının büyük gücünü duyumsadı yine. Daha çocukluktan kurtulmadan önce gönlümü ele geçiren erdemi görür görmez gözlerimle sola doğru döndüm. Üzülen ya da canı yanan bir çocuğun güvenle annesine koşması gibi. Ve dedim ki Vergilius'a, titreşmekte kanımın her damlası. Eski ateşin belirtilerini duyuyorum şimdi içimde. Ama Vergilius yoksun bırakmıştı beni kendisinden. Sevgili babam Vergilius, kendime emanet ettiğim Vergilius. Ve ilk anımızın yitirdikleri, çiğin nemlendirdiği yanaklarıma gözyaşlarının inmesini engelleyemedi. Vergilius gitti diye ağlama, ağlama Dante. Gözyaşlarını bir başka yaraya sakla. Zorunlu olarak andığım adamın söylediğini duyunca arabanın sol yanından başımı çevirdim. Az önce meleklerin çiçekleriyle örtülü gördüğüm kadının öteki gemileri yöneten denizcileri kah pupadan, kah bordadan denetleyen, onları yüreklendiren bir amiral gibi ırmağın karşısından bana baktığını gördüm. Başından inen minerva yapraklarıyla bezeli tül, engel olsa da yüzünü açıkça görmeme, küçümseyici bir tutum içinde en önemli bölümü sona bırakan biri gibi sürdürdü sözlerini. İyi bak, Beatrice'in ta kendisi karşında. Nasıl gelebildin bu dağa? İnsanın mutlu olduğunu bilmiyor musun burada?
Gözlerim arı pınara yöneldi. Ama kendimi görünce suda gözlerimi otlara çevirdim. Alnımda utancımla. Bir ana nasıl acımasız davranırsa çocuğuna öyle göründü o da bana. Çünkü ana sevgisinin tadı acıdır kimi zaman. Susmuştu o. Melekler o an "Sensin Tanrım umudum" ilahisini söylediler. Ama Pedesmeos'tan ileri gitmediler. Kuzeydoğu rüzgarı vurunca sertleşen kar nasıl İtalya'nın sırtında ağaçların arasında donar, sonra da gölgenin yittiği ülkeden gelen rüzgarla nasıl eriyip de kendiliğinden akarsa alevin erittiği bir mum gibi. Gözyaşlarım kurudu. Soluğum tutuldu benim de. Sonsuzluk tekerlerinin uyumunu sürekli izleyenler başlamadan önce ilahiye ama onların tatlı ezgilerinde sanki "Niçin azarlıyorsun onu kadın?" der gibi bir acıma bulunduğunu sezince yüreğimin çevresini saran buz soluğa dönüştü ve göğsümün sıkıntısı ağzımdan gözlerimden döküldü. O kıpırdamadan durmaktaydı arabanın aynı yanında. Sonra şunları dedi merhametli meleklere. Siz ki uyanık durmaktasınız bitimsiz günde. Sizden ne gece ne de uyku gizlemekte dünyanın attığı tek bir adımı bile. Yanıtım bu nedenle orada ağlayan kişi bilsin diye pişmanlığın suçla orantılı olduğunu. Kendisine eşlik eden yıldızlara göre her ölümlüyü belirli bir sona ulaştıran büyük kürelerin etkisiyle birlikte, gözlerimizin erişemeyeceği yükseklikte, buharlardan yağan kutsal cömertliğin etkisiyle bu kişi öyle yetenekliydi ki gençliğinde, şaşılacak ürünler verebilirdi yeteneğini kullanmayı bilseydi. Ama toprak iyi ekilmez de bakımsız kalırsa daha kötü, daha yabani olur, güçlü olduğu ölçüde. Yüzümle destekledim onu bir süre. Yeni yetme gözlerimle doğru yolda tuttum onu kendimle birlikte. Ama ikinci çağımın eşiğine gelip de yaşamımı değiştirdiğimde benden ayrıldı. Kötü yollara saptı. Etim kemiğim ruha dönüşüp de güzellikler, erdemler çoğalınca içimde ilgisi azaldı. Değerim düştü gözünde ve adımlarını gerçek olmayan bir yola yöneltti. Verdiği sözleri tutmayan geçici hevesleri izledi. Düşünde ya da uyanıkken etkilemeye çalıştım onu. Göklerden sağladığım esinle. Ama kulak vermedi hiçbirine. Öyle aşağıya düşmüştü ki her ilaç etkisizdi. Tek çare ona cehennemlikleri göstermekti. Ölülerin kapısına gittim bu nedenle. Ağlayarak yalvarmak için onu buraya getirene. Eğer gözyaşları boşaltan gerçek bir pişmanlık duymadan Lete'den geçilip de tadılsaydı kutsal suyu, Tanrı'nın yüce buyruğuna karşı gelinmiş olurdu.